Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştun Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu Gül senden ışık alsa da bir renge bürünse, Ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, Her şey silinip kayboluyorken nazarımdan, Yalnız o güzel yeşil gözlerinin nuru görünse, Ey sen ki kül ettin beni, onmaz yakışınla, Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışında, ançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince, çehren bana uğrunda ölüm haszi verince, Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım, gözlerle günah işlemenin zevkini tattım, gözler ki birer parçasıdır sen de ilahın. Gözler ki senin, en katı zulmün ve silahın Vur, şanlı silahınla, gönül mülkü düzelsin Sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin Bir başka füsün fışkırıyor sanki yüzünden Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden. asret sana ey yirmi yılın taze baharı, Vaslınla da dinmez yine baharımdaki ağrı. Dinmez, gönülün, tapmanın, aşkın sesidir bu. Dinmez, ebedi özleyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğrunda ölmek de kolaydı Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı bulup mahşere döndürse denizler, Tek bendeki volkanları söndürse denizler, Hala yaşıyor gizlenerek ruhu makabil, İmkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil, Sırretmeye elden seni bir perde olurdum Toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdum Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur En hisli şiirden de örülmez bu güzellik Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur Kalbin işidir, gözle görülmez bu güzellik. Ey şanlı silahınla vur, gönül mülkü düzelsin. Sen vuruyorken de, öldürüyorken de güzelsin.